Herkese merhaba. Android developerlar için iOS programlama e, sürecinin e, kayıtlarını tuttuğum bu seriye hoş geldiniz. E, aslında çok önceden, yani belki dört, yani daha Android'e yeni başladığım zamanlarda böyle bir beş altı ay sonra iOS tarafına da bakmaya başlamıştım ama o zamanlar çok e, üzerine durmamıştım. Ee, daha Android'i yeni öğreniyorum, işte ikisi beraber zor olur diye. Ee, şimdi biraz zamanım var ve aslında kendime belli bir zaman ve birkaç tane kaynak belirledim. Ee, bu sürecin kaydını tutmak ve e, öğrendiklerimi biraz e, kısaca anlatmak için bu kanalı açmak istedim. Ee, hem yeni iOS programlamaya başlayanlar hem de Android tarafından gelenler için aslında faydalı olabilecek bir şey oluşturmaya çalışmak istiyorum. Ama daha spesifik olarak Android tarafından, yani kendi e, yorumlarım, karşı, belki bazen karşılaştırma yaptığım e, bir video serisi olacak diye düşünüyorum. E, elli saat için işte her e, iki saatlik çalışmanın özetini e, birazcık e, özetleyip o şekilde kayıt oluşturmayı planlıyorum. Yani yirmi beş kayıt şeklinde bu kayıt haricinde. E, kendime belirlediğim birkaç tane kaynak var. Bunlardan biri Developer Apple. E, burada bizim yine Android tarafındaki gibi sanırım bazı işte bu şekilde chapter'lar var. Belli bir konular üzerine yoğunlaştırılmış. E, detaylarına bakmadım ama e, bu kaynak hani benim için yeterli diye düşünüyorum. Yani dokümantasyon olarak. Ee, biraz eski bir e, kayıt. E, playlist'in olduğu bir şey bulmuştum. Seyfettin Başsaracık'ın e, Swift U I ile iOS programlama serisi. E, bunu e, takip edip etmek istiyorum. E, onun haricinde de şöyle bir e, Swift Programming kitabı buldum. E, Big Nerd Ranch'in. Ee, bunun e, Kotlin için olanı da vardı. Kotlin ve Android için olanı. Onlar güzel oluyordu e, içerik olarak. E, o yüzden bu, bu e, yayının kitabını seçtim. Ve e, ChatGPT hani daha kısa ve anlaşılır, anlaşılabilir örnekler için. Bu şekilde kaynaklarımız var. Ee, umarım hem benim için hem de e, iOS programlamaya başlayanlar için faydalı bir seri olur. Ee, bir sonraki kayda kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.